Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilmem kaçıncı bölümün başlangıcındayız. Savaşamıyoruz hala. Bağımsızlığımızı kazandık ama ne olacağını bilmiyoruz. Gidiyor öyle. Manpower yok. Araştırmalar mükemmel bir derecede gidiyor. Uçaklarım yeni seviye. Daha ne isterim Allah'tan? Bir manpower. <laughs> Bir manpower olursa güzel olur bence. Manpower olursa ne olur? Yani kimse tutamaz. O keslerle var ya. Ne kimse tutamaz. Bence. Ben öyle düşünüyorum tabii. Ya baksana ya. Ne olmuş? Canavar olmuşuz biz ya. Silo ne kadar güzel olmuşsun ya. Ey efendi. Şuna baksana. Kaynak mı eksik? İyi. Kaynak mı lazım? Aa, fighter burada. Ne istiyorsun abi sen? Ne vereyim sana? Hemen şuraya hava savunma yerime tıklıyorum. Ordu çıkar. Of. Sovyet düşüyor. Sovyet yiyorlar. Sovyet gitti baba. Moskova düştüyse kurtaramıyor. Şimdi bu savaşın galibi kim olacak? Onu kestiremiyorum. Kestirebilsem bir yere girerim. Beni alırlar, her türlü alırlar. Benim biriktirdiğim şeyi kimse yapamamıştır bence. Yapmıştır çoğu devlet de. Kendimi övmek gibi değil de araştırma konusunda. Yani düşünüyorum bakayım yani. Yaptık bir şeyler ya. Bayağı yaptık bir şeyler. Ekipman satıyoruz, kimse almıyor ya. Ucuz da oğlum. Pahalıdan satıyor şimdi, hakkını yememek lazım. Hep savaş ilan edeyim artık, sıkıldım ya. Yapamıyoruz mu bir şey? Faşizm ne oldu? Artıyor. Güzel. Boşik. Artıyor artıyor. Karışık. Karışık koy.
Çok karışık hem de. Mahmut mu diyor? Sen kafayı yiyor. Leningrad düştü. Ay demokrasinin ya. Hadi art. Bir savaş çıkarayım kendimde bari. Çıkarabiliyoruz mu? Memlük kurabiliyormuş. Açıkçası kursak ne, kurmasak ne ya? Ya gelene kadar. <laughs> Demokrasiyi banlayamıyoruz. Yok. Evet arkadaşlar, şimdiki bölümde ise bunu bekleyeceğiz. Kasa kasa bekleyelim. Elimi cebime soktum. Bekliyorum. <laughs> Sen de. Binavivin. %30, %50'de zaten savaş çıkıyor. Yo, direkt başa geçiyor lan. Değil mi? Aynen. Önüne gelene küreyerek gideceğim abi. Irak'ta zaten gitti. Suudi Arabistan'a da dalabilirim. Şu an şeyi var mı? Yok. O zaman ilk hedefim bu. İsrail, Gazze şeridini falan bunları almak. Ondan sonra ise bir Suudi Arabistan'a merhabalar deyip, hoş geldin deyip, hoş geldin deyip, evet. Topraklarını alacağım, hoş geldin. O diyecek hoş bulduk. <laughs> Ya ne kadar komiyim ya. Sivastopol'da işte. Theodosius eski ismi, evet. Yok, daha ne yapabiliriz ki? Bunu yapamıyoruz. Kesti bunlar, tamam. Başka bir şey yok. Bu da yok. Ne araştırsak? Bunu araştır.
Bunlar geç. Ülke research %50 ile araştırıyor. Bir günde bitiriyorlar. Bir günde bitiyor. Al ya, al geç ya. Kıyamıyorum, elim ayağım titriyor. Winston Churchill geri kazanmış. Hayırlı uğurlu olsun. Maaşa biz de geçsek artık. İşimiz var biliyor musun? Süveyş kanalından tamir et. Bana Süveyş bende değil ki. İtalya'da. İtalya ne yapmış? İtalya geri kazanmış bu topraklarını. Güzel. Ruanda ve Burundi bağımsızlığını kazanmış. Güzel. Türkiye ne durumda ya? Hiç Türkiye'ye bakmadık. Ha, askeri junta varmış. Okey. Bulgar'a claim'i var, saldırı. Bulgar'da Ferdinand gelmiş. Uranyum araştırıyor. Bulgar atom atarsa... Aa! Stalingrad'ı aldıktan sonra ismini değiştirdi. Hindenburg yaptı. Leningrad'da var mı? Ludendorff. <laughs> Vay be, tarihsele bak ya. Tarihsel olmayana bak, pardon. İlginç. Başka yere ele geçirdiğinde Moskova'ya da Moskova yerine başka bir şey mi koyuyor? Sivastopol, Sivastopol. Ondan sıkıntı yok. Komik. Şu Arabistan iyi büyüdü yalnız. Baksana. Acı fena büyüdü o ha. Hiç bir şey olmaz. Bu... Ne? Andorra'ya savaş ilan etti Irak. <laughs> Andorra'da heh dedi böyle. Evet. Oha, İngiltere de girdi Irak'a. Hadi buyur buradan ya. Oha, Japon tarafına katıldın. Oy oy oy. Oğlum ne oluyor lan? Dünya çok karıştı acılar. Sovyet. İyi. Ne oluyoruz lan biz? Andorra düştü. Vay arkadaş. <laughs> Evet. Oy. Arjantin Aksis'e girdi. Bence bu oyun Aksis kazanacak. Yani. Başka bir açıklaması yok. Şuna baksana da abi. Japon. Hey hey. Amerika ile birleşti zaten. Amerika yardırdı mübarek. Bu da gitti foşiklere. Kim geçti başa? Bu dayı geçmiş. Zaten Afrika'da İtalya götürecek. Gümbür gümbür gidiyor.
Enfection alır mısınız? Yok diyor. Alman'a değil. O da hayır diyor. Yeni Zelanda düştü. Avustralya'ya çıktı Japon. Vay vay vay. Vay arkadaş ya. Aksız olunca kim tarafına girsem? Çok seçenek var. Japon mu? Bence Japon tarafına girelim. Bence Japon tarafına girmek lazım. Ne vereceğim oğlum sana geçiş? İtalya'ya Kıbrıs almış. Haşim'i Fatih. Vay arkadaş ya. Yani size kim dedi arkadaş dalın diye? Birbirleriyle kavga ederken <laughs> adamları yediler arada usta. Bunlar kavga ediyor. Biz bunları bir yiyelim dedi. Ben Amerikan tarafında yer almayı düşünüyorum. Amerika güçlü devlet şimdi yani. Oyunda baktığımızda daha iyiler sanki. Bence olur. Olur olur. Mis. 86K tüfeğim var. Lazım mı? Veren mi abi? Fighter üretiyorum artık. Evet. Artık o kadar çok şey yok ki. Yani eksiğim var ki hiçbir şey üretemiyorum. Eksikten dolayı. Yapacak bir şey yok. Yani. Ne yapabilirim ki? İlk bilgisayara en ayak. Olur, ona da gidelim. Başka bir şey kaldı mı? Yok, burada kalan bir şey yok. Şeye bakalım. Topçu birliğine bakalım. Yok, burada var. Demokrasiden ne kadar uzaklaşırsam o kadar iyi benim için. Sovyet düşecek zaten. Tek başına mücadele ediyor. Ölmemeye çalışıyor Sovyet de. Olmaz abi. İngiltere ile de savaştı. Yok ya. Sovyet. Sovyet gidici cayı. Cayı. Türkçe de konuşamıyoruz artık. Ben bunu yerim bu arada. Böyle böyle yemem ya. Savaş bitiyor. Dünya karşıya. Bu ne oğlum? Ya bu ne ya? Nasıl bir savaş oldu ya? Aa, Hindistan'ın içinde bir şey çıktı. Hayrabat. Asaf Şah'a.
Manpower birikse neler yapacağım da işte. Japon benim müttefikliğini alır mısın lan? Diyor. Tamam. Alma. Ne kaldı? Anti-air'da araştıralım bari. Boş duruyoruz. Boş boşuna. Çin'in yediler. Yok. Çin içindekini yedi. Pardon, tamam. İspanya tamam. Dünya çok karıştı acılar. Meksika'da Japon'un yanında. Oğlum bu ne ya? Nasıl bir şey ya bu? İran kimin yanında? Ha şey. Limit Ankara diyor. Bu nedir yo? <laughs> Japon birlikleri az önce Bogota'ya mı girdi dedi o. Bogota yanlış hatırlamıyorsam Kolombiya'da bir yer. Kolombiya'nın başkenti. Oha. Abi Japon her yerde ya. Amerika'da her yerde. Venezuela'da hükümet düşmüş. Allah Allah. Ne oluyoruz ya? <laughs> Oğlum buraya geldik bir adam akıllı bir oyun oynayalım dedik. Ne oluyor ya? İyi bu da. <laughs> Aynen nüfus artıyor evet. Bir de Frans bir coştu. Evet. Sağ kulvardan Free Frans geliyor. Geliyor, geliyor. Yaşar ya. Mükemmel bir atlayış. Bir gün. Bir günde araştırıyoruz. O kadar hızlıyız. İşimizin ehli bir devletiz. İyi 35 gün Allah'tan sağ olsun.
Evet, harika haber. Nüfus geliyor. Sıkıldım ha. Savaş mavaş bir göreydik. İyiydi ya. Hadi oğlum art artık sen de ya. Geçin başa ya. Bomba yarışı mı? Yap. Bak bir şeyimi çekti, ilgimi çekti. Kolombiya işte. Bomba bomba olur. Bir nükleer bomb. Ha? Ne dersin? Diye böyle. Reaktörüm yok ki. İyi, kes de üretiliyor, o da üretiliyor. Güzel. Güzel güzel. Anti tankım üretiliyor mu? Bakalım ona da. O da üretiliyor. Yani istediğimiz ürünleri alamadığımız için biraz kötü üretiliyor ama sonuçta üretiliyor. Sovyet gider misiniz ya? Sal bizi be. Şey var ya, bir şahlanıyor, bir şahlanıyor. Garnizonlarda şey yemesin istemem. Ellerimiz. Oy. Vallahi savaş çıkıyorsa çıksın, çıkmıyorsa bırakacağım ha. Sıkılmaya başladım ya. Ahran düşmüş. Ne oldu ki? Ha, Alman. Ha, yer ya. Zaten Alman götürecek ya. Baksana. Stalingrad'ı bile Hindenburg yapan bir Alman varsa bu oyunun faşistleri kazandı yani. Ben başka bir şey demiyorum. Başka açıklaması yok yani. Varsa eğer yorumlara bekliyorum. Açıklayın yani. Kaç dakika oldu? 18. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Son bölüm. Bundan sonraki bölüm son bölüm.